Bugün Türk devletleri ve Arap devletlerini birleştirip birbirlerine karşı savaştıracağım. İyi seyirler. Öncelikle mavi renkte olanlar Türk devletleri, kırmızı renkte olanlar ise Arap devletleri olacaktır. İlk olarak Arap Birliği Akdeniz'de Türk ticari gemilerine karşı saldırıya geçer ve birçok Türk gemisini batırırlar. Türkiye ise buna karşılık Akdeniz'de savaş gemilerini gönderir ve Arap donanmasıyla bir savaş yaşar. Yaşanan donanma savaşında altı adet Arap savaş gemisi batırılır ve Arap donanması geri çekilir. Ancak Arap Birliği vazgeçmedi ve Mısır'a ait birçok savaş gemisi Türkiye kıyılarına doğru harekete geçti. Türkiye ise savaş gemileriyle bölgede hazır bekliyordu. Ayrıca Türk savaş uçakları havalanarak Mısır'a ait savaş gemilerini vurdu ve Türk donanması harekete geçerek Mısır donanmasına karşı saldırıya başlar. Bölgede yaşanan savaş çok şiddetliydi ve Mısır donanması ağır kayıplar vererek bölgeden geri çekildi. Bu sırada diğer Türk devletleri Türkiye'yi yalnız bırakmayarak büyük bir asker sevkiyatına başlarlar. Gelen bu askerler ile Türkiye, gelen bu askerler ile beraber Türkiye sınırdan geçerek toprak kazanır. Suriye'de çok fazla askeri üssü bulunan Türkiye'nin ilerlemesi hiç de zor olmamıştı. Türkiye savaş gemileriyle büyük bir filo hazırlar ve Libya açıklarına doğru gönderir. Libya kıyılarına gelen Türk savaş gemileri Libya kıyılarını bombalar ve çok geçmeden asker çıkarmaya başlar. Ancak Mısır savaş uçakları bölgeye gelir ve çıkarma yapan Türk savaş gemilerini bombalar. Türkiye bölgeden geri çekilir ve Akdeniz'e yüz savaş gemisini çıkartır. Türkiye uzun menzilli balistik füzeleriyle Arap Birliği'ne ait bölgeleri bombalamaya başlar. Türkiye çok geçmeden tekrar bir donanma hazırlayarak Libya açıklarına yaklaşır ve çıkarmayı yeniden dener. Bu kez çıkarmayı başaran Türkiye Libya'da toprak kazanır. Bu sırada Pakistan ve diğer Türk devletleri Türkiye'ye daha fazla asker ve mühimmat göndermeye başlar. Pakistan gerekirse Türkiye'ye nükleer bomba vereceğini duyurur ve Türkiye Pakistan'a minnettar olduğunu dile getirir. Türk askerleri Libya'da ilerlemeye devam eder ve bu sırada Arap Birliği büyük bir ordu hazırlayarak Suriye ve Irak'a asker gönderir. Türkiye ise konvoyu halinde gelen Arap askerlerini insansız hava araçlarıyla vurmaya başlar. Ancak Arap hava savunma sistemleri Türk İHA'larını düşürür ve sınırlarda büyük çatışmalar başlar. Ancak Arap Birliği'nin getirdiği askerler Türkiye'yi durdurmaya yetmedi ve Türkiye, Suriye ve Irak'ta ilerleyerek topraklarını genişletti.
Mısır ise kalan son donanmasını kıyılarını koruması için görevlendirir ve Libya sınırlarına askerlerini yerleştirir. Türkiye ise Libya'yı tamamen ele geçirerek Afrika içlerine doğru yayılır. Mısır savaş uçakları Akdeniz'de bulunan bazı Türk gemilerini vurmayı başarır ve Türkiye Mısır'dan ağır kayıplar almaya başlar. Bunun üzerine Türkiye, Pakistan'dan aldığı nükleer bombalarını Mısır'ın bazı noktalarına ateşler ve Mısır, Türkiye ile anlaşarak savaştan çekilmek zorunda kalır. Arap Birliği'nin en güçlü ülkesi olan Mısır artık savaşta değildi ve Türk askerleri çok geçmeden Afrika'da bulunan Arap ülkelerini de ele geçirmişti. Arap Birliği Afrika'da kaybettiği toprakları tekrar kazanmak için askerleriyle saldırıya geçer. Türkiye, Arap saldırısına karşı kayıplar vermeye başlar ve anakarasından savaş bölgesine asker göndermeye başladı. Gelen bu askerler ile Türkiye, Arap saldırılarını geri püskürtür ve Afrika'daki Arap hakimiyeti Mısır hariç son bulur. Türkiye tüm askerlerini doğuda toplayarak Arap Yarımadası'na doğru harekete geçti. Araplar cepheye asker göndererek saldırıyı durdurur ve birkaç toprak ele geçirirler. Ancak Türkiye çok geçmeden bölgeye savaş uçakları ve İHA SİHA'larını göndererek durumu tam tersine çevirdi. Ve Türkiye bölgede askerleriyle ilerlemeye devam etti. Türkiye bölgeye yeni ürettiği tanklarını ve daha fazla asker göndererek Suudi Arabistan'ın içlerine doğru harekete geçer ve ilerlemeye başlar. İlerlemesini günlerce sürdüren Türkiye, Suudi Arabistan'ı ittirmeye başarmıştır. Suudi Arabistan bölgede bulunan hava savunma sistemleriyle Türk savaş uçaklarını düşürmeyi başarmıştı ve askerlerine karşı saldırı emri vererek Türkleri durdurmayı başarmıştır. Ancak Türkiye elinde bulunan nükleer bombalarının birkaçını daha ateşleyerek Suudi Arabistan'ın şehirlerini yerle bir eder ve kalan topraklarını da ele geçirerek yıllardır elinde olan Medine şehrine tekrar sahip olur. Ve Arap Birliği Türklerle barış anlaşması yapmak için bir araya gelirler. Barış şartlarını belirlemeyi tamamen size bırakıyorum. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca Türkiye'nin kullandığı nükleer bombalar nedeniyle dünyada büyük bir yankı oluşur ve Amerika dahil dünyadaki süper güç devletler Türkiye'ye karşı savaş ilan eder. Ve yeni bir savaşın başlangıcı daha doğar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.